Eğitim dünyasının biraz daha fabrikalaştırılması, eleman yetiştirmek için aynı düzenek içinde mavi yakalılar, mavi yakalılardan sonra işte turuncu yakalılar, turunculardan sonra işte siyahlar, siyahlardan sonra beyazlar, beyazlardan sonra pembe yakalılar diye bir kavram var. Hiç biliyor musun? Duydun mu bunları?
<laughs> Beyaz yakayı duymuştum da pembeyi duymadım, hayır.
Yani belli bir eğitimde almıyorsan mavi yakada kalıyorsun. Mavi yaka ne? Aslında o toplumdaki işçi kesimine verilen isim olarak nitelendiriyor.
Hı.
Birazcık daha iyi oluşturduğunda, değerlendirildiğinde bu anlamda turuncu yakalı oluyorsun. Turuncu yaka işte biraz daha inovasyon, Ar GE'de bulunan kısım. Yani biraz işi hani öğrenmişsin, üretimin ne olduğunu yapıyorsun ve bunu birazcık da buluşçu olarak devreye girdiğin kısımlar. Kreatif taraf olarak nitelendiriyor turuncu taraf. Ayrışma oluyor. Siyah yakalıların genel itibariyle baktıkları alanlardan bir tanesi istihbaratta, intelligentsia dediğimiz işte biraz hani underground kısmı var. Hani hem mafya kısmı var hem de aynı zamanda istihbaratta olan kısmı var.
Evet.
Sonrasında bir e, beyaz yakalı oluyorsun, işte memur oluyorsun. Memur olmak önemli. O yüzden hep böyle önemsendiriyor. Ya da hani bizim zamanımızda şimdi bile çok moda işte dünyadaki dört büyük işte şirkete gireceksin. P W C gibi, J P Morgan, Goldman Sachs falan gibi. Hani onlardan birine girmek. O da beyaz yakalı bir konum. İşte Wall Street'te ya da ne bileyim borsada olacaksın, bankalarda çalışacaksın. Bunlar beyaz yakalı. Sonra bir de pembe yakalılar var. Pembe yakalılar yakalarını kaldırıyor, yata biniyorlar. Bunlar da daha çok iş e, gören değil, işveren taraf.
Ha, zengin para babası.
Yani yakaların statülerinde bir değişim oldu. Turuncu yakalılar, yani buluşçu olanlar e, pembelerden sonra hemen geliyor. Yani pembeler bile artık önemini yitirdi. Turuncular neredeyse çok ön plana çıktı. Bunları da nereden görüyoruz? Google gibi şirketler mesela, kurucuları. Yani normalde aslında buluşçu oldukları için hiçbir zaman ne mavi ne siyah ne beyazına baktılar işin. Hatta dikkat edersen bak dikkat et, hepsi aynı kıyafet giyiniyorlar. Çok basit kıyafetler giyiniyorlar. Şıpıdık terlik, kanvas pantolon, hani kıyafetin hiç önemli olmadı. Hatta bir de gömlek giyinilmiyor özellikle. Hani düz, simple bir tişörtle değerlendiriyor. O aslında ana konulardan bir tanesi bir karşı duruş. Belli bir şekilde cluster edilmek ya da ne bileyim matrikse sokulmak gibi konumlara biraz karşı gelme. Şu andaki yeni neslin startup kurucuları ve spin-out kurucuları olarak devreye giriyor. O yüzden o da iki bin üç iki bin on yılından sonra değişti. bin dokuz yüzlerden bin dokuz yüz doksanlara kadar olan dönemde böyle bir hani internetin kurulumuna kadarki olan dönem için söylüyorum.
Hı.
Hayatımızdaki büyük değişim o zaman başladı.
Hı.
İnternet oldu ama hiçbir zaman etkisini göremedik biz. İnternet ilk devreye girdi. Ben hiç unutmuyorum. Boğaziçi Üniversitesi'nde e, bilişim alanında herkes toplandı ve üniversiteden ilk e-mail Amerika'ya atıldı. Yani inanılmaz bir şey. Can you imagine that? Hani nasıl yani?
<laughs>
Bir e-mail atılıyor. Yani. Vay, e-mail adresim oldu falan. İnanılmaz bir şey. Fakat e-mailin asıl etkilerini ne zaman gördük? İşte bu iPad'ler, iPhone'lar devreye girdi, smart telefonlar, application'lar, vıdı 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 vıdı. Bunlarla gördük asıl interneti ve interneti şu son iki bin on ya da iki bin on beşli yıllardan sonra deneyimliyoruz. Aynı Bugün blockchain gibi, bir varmış bir yokmuş bir blockchain varmış diyoruz ya. Yeni internetin adı blockchain. Yani biz aslında şu anda hiç konuşmuyoruz ama e, internet diye bir şey varmış diye sorduğumuz nenelerimizin konusu şu anda da aslında blockchain diye bir şey olacakmış diye sorduğumuz şeyle aynı olacak. O yüzden de ne oldu? Eğitimde bu anlamda buna paralel olarak işte onlara adam yetiştirmek için aynı düzeyde buluşçu, beyaz yakalı, osu busu ya da işte bunun iş gören olarak değerlendirildiği ya da işveren olarak değerlendirildiği sınıflandırdı. Ama şimdi artık bu sınıf, sınıflarda da büyük bir alt üst oluş var. Özellikle pandemi bu dönemi inanılmaz alt üst edecek. Çünkü neden? Çünkü artık bunu hep geçen sefer de konuştuk. Büyük şirketlerin yok oluşu, artık yakalı bir beyaz gömlek giymenin anlamı yok. Ben artık beyaz gömleklerimi gecelik diye giyiniyorum. Çünkü artık bir manası yok.
Evet.
Yani disruptive deniyor. Alt üst oluş var ve bu nedenden dolayı da bu tekrardan yapılacak. O yüzden de bence iki bin otuzlu yıllarda gerçek anlamda çok büyük unicornlar aslında eğitim şirketleri olacak. Bak bunu dedi deme, yani bunu mutlaka bir yere yaz. Özellikle iki bin yirmi iki bin elli arası bio şirketleri, biyoteknoloji alanları çok büyürken mutlaka önümüzde üç dört tane e, milyar dolarlık büyük eğitim şirketleri karşımıza çıkacak. Ama bunlar Coursera değil. Bunlar E D X değil. Bunlar çok farklı yeni individualized, personalized dediğimiz bireyselleştirilmiş farklı kısımlarla devreye girecek. Çünkü insanların motivasyonu farklı. Ben bugün sabahleyin bir genç kızla konuştum. Üçüncü sınıfa gidiyor. Sana anlatamam. Yani sana ne kadar müthiş, güzel ürün geliştirdiğini sana anlatamam. O kız geleceğin bir numaralı endüstriyel tasarımcısı, design engineer'i.
Hı.
Ama annesi bana diyor ki konsantre sıkı-, konsantrasyon sıkıntısı var. Hiç ders dinlemiyor. E ne yapsın? Yani YouTube'da öğrenmesi varken, adapte edip bunu oynayıp yapıp, e, müthiş işler çıkarmak varken Haluk nasıl da otursun sadece düz emme basma tulumba gibi değerlendirsin.
Evet.
Özel okulların, çok meşhur okulların bile anlamı kalmayacak.
Hı.
Transfer of knowledge diye tanımladığımız bilgiyi çok düzgün olarak birbirine geçirmeye, aktarmaya başlayacak. İnsanlar yaşıtlarından öğrenerek bunları değerlendirecek ve bunları uygulamaya başlayacak.
Hı.
Mesele burada kanallara girip bunları entegre edebilmek ve bunları gerçek anlamda değerli kılabilmek.